Tilkinin kuyruğu tuzağa yakalanıp kopmuş. Kendisini gören bir tilki kuyruğun nerede diye sormuş. Demiş ki onu kestim. Şimdi kendimi uçuyor gibi hissediyorum. Gerçekten çok eğlenceli. O tilki de kuyruğunu kesmiş. Canı yanıp bir zevk alamayınca sormuş. Neden yalan söyledin? Demiş ki şimdi ikimiz de aynıyız. Diğer tilkilere canının yandığını söyleme ki onlar da kuyruğunu kessinler. Sonra da bizimle dalga geçmesinler. İkisi de gördükleri her tilkiye çok eğlenceli olduğunu söylemişler. Bir süre sonra bütün tilkiler kuyruksuz kalmıştır. Sonra bu tilkiler kuyruklu bir tilki gördükleri zaman onunla alay etmeye başlamışlar. Kıssadan hisse şudur ki bozukluk yayılınca akılsızlar salihlerle alay etmeye başlar. Tek başına kalsan bile aslını, aslını bozma, bozma.